Sevgili Cumhuriyet Halk Partisi yoldaşlarım, değerli basın mensuplarımız, hepiniz yuvamıza hoş geldiniz. Bugün Merkez İlçe Başkan adaylığımı sizler aracılığıyla kamuoyuna duyurmak istedim. Daha önce üç dönem aynı görevde bulunmuştum. Şimdi de üyelerimizin çağrısı üzerine buradayım. Öncelikle mevcut yönetimde görev alan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Emekleri büyüktür. Ancak her dönemin farklı ihtiyaçları vardır. Benim aday olma amacım karşı bir duruştan öte tamamlama, birleştirme ve güçlendirme isteğine dayanıyor. Bu sürecin eleştiriler bir dille bizi ayrışma ve kutuplaşmaya iten bir şekilde yürümemesini ve yürütülmemesini diliyorum. Çünkü üyelerimizin bana aday olmam gerektiği çağrılarının temelinde ayrışma değil, dayanışma vardı. Kutuplaşma hiç yoktu. Hepimiz aynı idealler için buradayız. Farklılık, farkımız, yaklaşımlarımız ve önceliklerimiz, biz bu farklılıkları daha önce kucakladık. Şimdi çok daha güçlü bir şekilde kucaklayacağız. Değerli arkadaşlarım, belediye başkanlarımızın tutuklandığı, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in insanüstü bir çabayla baskılara direndiği bir dönemdeyiz. Güçlü bir örgütlenmeyle yanlarında olmalı, onlara Yalova'dan omuz vermeliyiz. Geçmişte üyelerimizle birlikte organize olarak Ergenekon ve Balyoz dönemlerinde bunu başardık. Şimdi de başaracağız. Kıymetli yoldaşlarım, biz üyelerimizi yönetmek için aday olmuyoruz. Üyelerimizin de yönetilmek gibi bir istekleri yok. Onların beklentisi ortak. Seslerini duyurabilmek, dikkate alınmak, değer görmek ve organize edilip güçlü toplumsal bir tepki oluşturabilmek. Geçmişte düzenli yaptığımız üye toplantıları sayesinde konuşarak değil, konuşturarak, söyleyerek değil, dinleyerek bunu başardık. Şimdi de üyelerimizle sağlıklı bir iletişimin altyapısını kurarak hepimizin arzu ettiği örgüt yapısını oluşturacağız. Değerli arkadaşlarım, biz sadece seçen değil, aynı zamanda katkı sunan ve üreten üyelerin önemine inanıyoruz. İşte bu nedenle parti içi çalışma komisyonlarını üyelerin etkinleştirildiği, bilgi birikimlerini ortaya koyduğu temel yapılar olarak görüyoruz. Bu komisyonlar karar alma süreçlerinin dar bir çevrenin değil, ortak aklın ürünü olmasını sağlıyor. Geçmişte yerel yönetimler, halkla ilişkiler ve çevre komisyonlarını kurarak bunu başarmıştık. Şimdi de güncel ihtiyaçlar doğrultusunda güçlü, yetkin ve dinamik ekibimizle daha iyisini yapacağız.
Dostlarım, geçmişimizde emek, geleceğimizde umut var. Şimdi bir el uzatıyorum sizlere. Bu eli tutun. Birlikte başaralım. Ayrı düşen seslerimizi ve enerjimizi aynı yüreklerde buluşturalım. Önümüzde bir delege seçimi var. Bir tercihten çok söz hakkınızı kullanmak, geleceğin şekillenmesinde katkıda bulunmak için orada bulunmanızı önemli rica ediyorum. Biz beyaz listeyle seçimlerde yer alacağız. Emeğimizi, umudumuzu sizlere emanet ediyoruz. Bu sıcak günde bizlere vakit ayırdığınız için siz çok değerli üyelerime ve basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Partimizin değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum hepinize. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Birleştireceğiz, küskünlükleri, dargınlıkları kaldıracağız. İktidar olacağız, Yalova'yı birlikte yöneteceğiz. Oturan değil, çalışan yöneticiler olacağız. Biz sorunları çözen yöneticiler olacağız. Sizlerle birlikte iktidara giden bu yolda başaracağımıza inanıyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim bir seçim ofisimiz var. Cumhuriyet Caddesi'nde Torun İşhanı'nda birinci katta. Müsait olduğunuz zaman hepinizi gün içinde biz saat on ikiden saat sekize dokuza kadar orada seçim çalışması yapıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber. Ya ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber. Ya